Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 33 tane kart açılımı yapacağız. 25 liralık 33 tane aldık. Arkadaşlar yanımda kardeşim Mustafa var. Onunla birlikte açacağız.
Ben de seni çok seviyorum arkadaşlar.
Mustafa evet yanıma gel. Oy bir şey oldu. Tamam.
Ben uyarken
Bekle tamam.
Siz aklıma geliyorsunuz, ben de hiç uyuyamıyorum.
Tamam hadi yanıma gel. Arkadaşlar evet. Şimdi bir tanesini hemen ilk olarak açalım. İçinden toplam 66 tane çıkacak arkadaşlar. Ben bu kartlardan koleksiyon yapıyorum, biriktiriyorum. 200'den fazla kartım var şu anda.
Arkadaşlar biz çok aldık.
Evet, 33 tane aldık arkadaşlar. 25 liralık. Bizim kırtasiyemizde tanesi 75 kuruş.
İstersen ben de
Evet Mustafa.
Hı?
Hemen bir tane alıp açmaya başlayabilirsin. Benimkini hemen açtım.
Tamam. Ben iki tane almayayım mı?
Evet, bir tane al.
Tamam.
Gnabry ve Fatih Terim.
Sevmiyorsun.
Fatih Terim çıktı arkadaşlar. Üçüncü Fatih Terim'im. Evet.
Burada da benim cebimde kartlarım var.
Şimdi bakalım. O Milik ve Muleka çıktı arkadaşlar. Mustafa'ya da. Alma alma koy. Casemiro ve Traore.
O zaman burada kal.
Bir Traore.
Bana bir tane daha alayım mı?
Hayır hayır. Al Mustafa da. Koy buraya. Burada duracak. Evet arkadaşlar.
Ben buraya koyayım.
Açılanları gördüğünüz gibi buraya koyuyoruz. Evet Mustafa.
Ne?
Bak insan gibi şey yap. Tamam mı? Aç koy. Hadi aç koy oradakilerin yanına. Evet açıyorum arkadaşlar. Gnabry ve Fatih Terim yine. Aa yanlışlıkla açtım. Neyse. Evet. Bu ne ya? Yırtıldı. Neyse böyle açayım ben de. Aa bu ne? Heh. Ronaldinho arkadaşlar.
Ya bana da Ronaldinho çıkarırım o zaman.
Bir sürü Ronaldo. Tamam gel burada göster elini bir de arkadaşlara. Evet kardeşim Mustafa açtı. Kaz Antony ile Bakasetas.
Bakasetas.
Yani Bakasetas diyorum da arkadaşlar nasıl okunacağını bilmediğim için şey.
Çok hızlı, ha çok hızlı çıkarırım.
Hadi hızlanalım biraz.
Ben de Ronaldinho ve Ronaldo çıkaracağım.
İyi. Çıkar hadi. Aç da çıksın.
Şimdi görürsünüz arkadaşlar size ben
Di Maria ve Aubameyang.
ne yapmışım.
Hadi bir şey çık. Hadi iyi bir şey çıksın. Di Maria ilk kere çıktı bana. Ronaldo. Bak.
Ya bana verir misin?
Veririm ha. Hadi sana çıkmış gibi olsun bu.
Hı.
Ben de bunu açayım. Mustafa'ya Ronaldo çıkmış gibi oldu arkadaş.
Bir ben de Ronaldo.
Bundan da Ronaldo çıktı. Aa, bu da sana çıktı.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar bayağı Ronaldo çıktı.
Hep Ronaldo çıkıyor, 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 çıkıyor.
Hadi bundan ne çıktı? Yine Ronaldo.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün bize bir şans geldi. Milik.
Ben Ronaldo'yu da seviyorum.
Ve Muleka.
Ronaldinho'yu da seviyorum.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada. Aa, hep aynısı çıkıyor.
Abi benim konuşmam çok güzel oluyor değil mi?
Evet. Mustafa ne çıktı? Ronaldo. Mustafa'ya Ronaldo çıktı.
Yeah, Ronaldo.
Anthony. Evet, Mustafa'ya da Ronaldo çıktı. Gel burada aç. Arkadaşlar görsün. Evet, açıyoruz arkadaşlar.
Ha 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 ha.
Salah. İşte bu. Buradan da Salah'ımızı bulmuş olduk. Mustafa bir dakika, sallama şeyi.
Oh.
Oo, ne oldu?
<laughs> Bomba patladı.
Aç bakalım. Burada açalım arkadaşlar görsün. Minson ve Jamal Musiala. Evet. Ama sallama, şuna çarpma. Milik ve Muleka. Tekrar. Hadi bir Pele. Bir ara 9 tane Pele vardı. Şimdi 6 tane var ya. Ya niye hep Milik'le Muleka çıkıyor ya? Hadi bundan farklı bir şey çıksın. Şimdiye kadar hiç çıkmayan. Hadi bir Lewandowski. Hadi bir Messi. Ronaldo çok çıktı. Hadi bir Maradona diyelim. Hadi ne çıkıyorsun?
Çok yoruldum ya.
Vlahovic.
Ben çok Abi yoruldum.
Rodri. Vlahovic ile Rodri. Mustafa ayağını uzatma oraya ya. Tamam çek. Çek çek. Bir dakika. Ya o tarafa oturma, şuraya gel otur. Tamam. Kartlar burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rodri ve Vlahovic ilk defa çıkıyor arkadaşlar. Manchester City'de ikisi de. Güzel kartlar çıkıyor şimdiye kadar. Ya 79'luk falan çıktı en düşükte. O da iyidir yani. Sonuçta 56'lık Ronaldo falan değil. Ya bu ne açılmıyor?
Benimki de açılmıyor.
Dur sen açarsın Mustafa, sen güçlüsün. Heh, açıldı. Nkunku ve Jain Mata. Evet. Evet arkadaşlar, az önce bir sorun oldu kamerada. Şimdi hepsini açıp geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılan kartlar burada. Bunları da paketlerinden çıkardık ama çok fazla bakmadık. Evet. Şimdi açmaya başlayalım. Çok iyi şeyler çıktı. Kante ve Delali.
Ben açayım.
Artık bunları da yırtacağız. Evet. Salah ve Alexandra.
Hayır. Bakın çocuklar.
Oo, Messi ve Lukaku.
Lukaku.
İşte bu Messi. Neymar ve bu ne ya? Richarlison. Şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi.
Yırtmamız.
Vlahovic ve Rodri. Evet, Mustafa'ya da Muleka ve Milik çıktı.
Mulika.
Mustafa çek ayağını. Oraya oturma. Kaç kere söyleyeceğim. Casemiro ve Traore. Başakşehir'den falan çıkar artık. Vlahovic ve Rodri.
Abi ayağımı böyle yapabilir miyim?
Yapamazsın. Casemiro ve Traore. Tekrar. Evet Mustafa iki tane alma.
Tamam.
Midson ve Jamal Musiala. Evet, iyi bir şey daha çıkmıştı. Evet. Kante ve Delali.
Ben açacağım. Ben.
Tamam, bunu da sen aç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an burada 64 tane kart var. Mustafa da onu koyunca 66 oldu. Evet.
Atma.
66 tane kart arkadaşlar. Tek de aldık. Hemen diğer kartlarımı da göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada 200'den hatta 250'den hatta belki 300'den bile fazla kart olabilir.
Gördüm.
Şimdi bu 66 kartla beraber 300'ü geçtik arkadaşlar her türlü. Bir ara sayarım, onunla ilgili bir video da yaparım. Gördüğünüz gibi kaç senedir biriktiriyorsunuz diyeceğiniz birkaç haftadır. Yani birkaç haftadır dediğim 2-3 aydır. 300 biriktirdim arkadaşlar yani. İyi kart var. Yani az önce çıkardıklarımız falan yani değil Mustafa.
İyi kart bu.
Yani çıkardıklarımız çok güzel kartlardı. Bana hiç çıkmayanlar falan da çıktı. Arkadaşlar şu anda 6 tane Pele falan var. Yani Pele'yi zaten bilirsiniz. Bir de ben futbolla ilgili bir kitap yazmaya başladım arkadaşlar. Onda ünlü futbolcuların, yani çok ünlü futbolcuların değil ama belki yani herkesin bildiği futbolcuların hayatını, yaşadığı önemli şeyleri yazdığım bir kitaba başladım arkadaşlar. Yazıyorum şu anda o kitabı. Bitirdiğimde de sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet, onunla ilgili bir video da gelebilir. Bu videomuz buraya kadardı. Evet, bu videoda 66 tane kart çıkardık. 33 paket kart açtık. Bence gayet güzel oldu. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsiniz.
Ben de eğlendim.
Evet. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar.
Bay bay.
Bye bye.
Bu ne o ya? Neyse. Bay bay. Görüşmek üzere.
Bye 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 bye.
Evet, neyse ya. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.